Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber D R Driving oyunu oynayacağız. Yani bunu. Diğer oyunlarına gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın. Hadi bakalım girelim. Girdim. Şöyle arkadaşlar. Çok zor bir oyun. Şöyle. Frene bastım ama ya. Fren yok bu oyunda. Şöyle arkadaşlar. Şöyle en sona gelelim. Çarpmadım. Benim başka arabam yok. Drift. Oha! Ayarlar yok mu oyunda? Park. Böyle bir şey. Tamam, anladım arkadaşlar oyunu. Ya. Bana arabam yok. Çocuk. Bakın bende yok. Hadi bakalım. Ama yeneceğim. Yeneceğim. Böyle. Sakince gidebiliriz. Yok, hızlandık sanki ya. Yok. Burada şöyle drift yapılmaz. O drift yapılmaz bunda. Heh, ben bunu seviyorum. Yanlış yola girdim. Yanlış yolda oynayayım arkadaşlar. Yanlış yolda oynayacağım. Ölürsem video biter. Şaka şaka. Aman yiyeyim, aman yiyeyim. Dur dur dur, çap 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 çap. Ölürsem çok kötü olur. Ölürsem çok kötü olur. Tamam, buradan gideceğim dedim.
Bu kadar. Çok güzel gidiyoruz. Şöyle. Bunu da geçelim. <gasps> Yapamadım. Ama iyi oynadım. Hadi gidelim. O buradan geçemeyiz. Geçer miyiz? Hadi bakalım. Yaptık bir şeyler. Sanki onu daha iyi yapamadık. Amacımız YouTuber'lardan daha yapmak. Ama çok kötü oynuyorum ya. Arkadaşlar yorumlara yazın. E, yorumlara beni gaza getirecek bir şey yazın. İkinci bölümde de gaza gelecek yapayım bir şey. Hızlı hızlı hızlı. Ya böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Geçtim. Tamam. Hemen. Fren fren. O da fren basacak. O da fren basacak. Dur dur. Git. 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 Dur dur. Dur. Ben burayı yaptım. En sonunda yaptım. Ama öleceğim sanki. Öleceğim. He, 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 he. Ya böyle ben çarpmadım, ben çarpmadım, ben çarpmadım, ben çarpmadım, ben çarpmadım. Bakın. Durun bir şey deneyeceğim. Oyunda gizemli yerleri çözeceğim. Ya ben, ben böyleyim, kötü oynuyorum. Ben izlemeyin. Ben kötü oynuyorum yani. Ben bu kadar oynuyorum. Video bitti.
Yok, çarpmadım. Şöyle geçemem. Değil mi? Hop. Ya bu ya çarpmadım. Yeter. Dünyanın en iyi ben oynuyorum. Evet, tamam. Geçilir. Bal gibi de geçerim ben bunu. Hatta üçten oynayacağım. Daha hızlı görünüyor. Bu kadar. Kimsiniz? Ama kimse duramaz. Şuradan şöyle. Şöyle. Şöyle geçtik. Ben varken ölümü yok. Ben sinirlendim mi? Çok sinirlenirim. Ayağım gazdan çekmiyorum. Ben böyle sabaha kadar giderim. Bilerekten öldüm. Biraz hareket ettim. Şimdi artık full oradan gideceğiz. Ya oğlum. Arkadaşlar. Hassasiyet çok kötü. Onu size diyeyim. Gaz gitmiyor herhalde. Oyunu çok girdik buradan gide gide. Geçebilirim. Kendime güveniyorum. Herkese güveniyorum. Yap. Yapacağım. Az önce şaka yapıyordum. Bakalım izleyenler bırakacak mı diye. Artık gerçek oynayışımı yapıyorum. Şöyle. Ben orada freni basmazdım. Ya fren basıp neden durayım? Şöyle biraz yanlayalım ya. Tozlayalım. Burası sıkıntıydı. Ama rahat geçtik. Hop. Şöyle. Ha, tamam. İkinci bölüm için otuz beş lira. Çok hızlandım sanki. Hep böyle dümdüz gidiyor herhalde. Ben böyle hep devam ederim. Ben dedim.
Arabanın arkası bana bak. Oha! Bence hızlı gidelim. Benim İngilizcem yok. Tamam hadi. Düz, düz yok kolay. Çok hızlıydım. Hızlı geçilmez buradan. Tamamen düz yol severim. Biraz daha zorlaşması için buradan geçiyorum. Yapabildiğim kadar yapıyorum yani. Evet, burası kolaymış. <gasps> Ama neyse. Yani böyle oynuyoruz yani. Yani şöyle başlıyoruz arkadaşlar. Düz yolda gidiyoruz. Hadi bakalım. Başlayalım. O dışarıdan sesler geliyor. Kavga var galiba. Galiba yukarıdan geliyor. Yani size çok ses geldiği için özür dilerim. Ya böyle bir şey yok. Bak harbi güzel oynadım. Ama yani orada ölmem imkansızdı. İmkansız, yüzde imkansız. Tamam. Burası kolay, çok kolay. Var ya, var ya, var ya. Yeter lan, yeter lan, yeter lan, yeter, yeter, yeter. Kolay. Zor diye bir şey yok. Bizim hayatımızda zor diye bir şey yok. Kendi yatağıma gideyim. Benim yatağım yok. Oyunda yok. E böyle bir şey yok. Her zaman öyle olmuyor mu? Bir de içten deneyeceğim. Haydi mekmesin ekmeksi. Hep ekmesi. Abi! Çıldıracağım. Her şey abi mi yapıyor? Bir U dönüş yapmak. Böyle bir şey yok. Bir tane diyeceğim. Yapacağım. Yapacağım. Ben bot değilim. Ben bot değilim. Arkadaşlar şu an benimle dalga geçiyor biliyorum.
Öldüm, botum, botum, botum. Arkadaşlar kötü oynuyorum. Özür dilerim. Sizin canınız sıkıldığı için. Yani beni canı sıkacağı yere izlemeyin. Ben kendim eğleniyorum zaten. Hayır, siz eğlenin, ben değil. Ben zaten sizin izlemeyin. Bu videolar sizin için geliyor. Benim değil. Ben zaten video izleyince de oynarım ki. Sizin için şu an. Hı. Ben sizin için olmasaydı yani. Vay vay vay. Elim kaydı ya. Şöyle bir de görüneceğim. Şöyle. Hayır. Böyle hiç oynayamıyorum ya. Hadi ben kendi şeyime göre oynayacağım. Hadi bakalım. Yarın bu arada Ankara'ya gidiyoruz. Yani o yüzden şimdi bugün bayağı video çekeceğim montajlamadan. Direkt montajlamadan video açınca çekeceğim. Çünkü yoksa Ankara'ya gidince çekemem. İnternet yok. Ankara'da belki çekerim. Bayağı oyun yükleyeceğim. Ankara'da oynamak için. Belki video çekerim Ankara'da. İnternet olursa annemin interneti var da. Yok. Yok. İnternetim yok ki. Şeyde ne internet alır? Yok yok bir şey yok. Ya böyle bir şey yok ya. Orada geçseydim var ya, orayı tamamlasaydım. Amacımız tamamlamak. Şimdi ben tamamlayacağım. Doğru düzgün oynayacağım. Şöyle gidelim. Gidelim de aşağıdan sesler geliyor, yukarıdan. Hayır aşağıdan. Binadan geliyor. Bilmiyorum. Hayır. Şunu kapat. Kapat ya. Ne yaptın? Ne yaptın? Bir şey yapmadım arkadaşlar. Gördünüz gördünüz gördünüz. Ya Bilal çıldırıyor ya. Durun. Şunu kapat. Tamam. Ne zor, ne zor lan. Bu mu? Bu mu zor? O bitti. Bu kadar. Bu kadar ya. Geç ama. Geç ama. Geçmezsem video kapatırım lan. Geçmezsem video kapatırım lan. Kapatmak istemiyorum. Bir tane daha geçeceğim lan. Sizin için. Hayır. Video kapanıyor. Şaka yaptım. Çok sinir edici arkadaşlar oyun.
Şuradan yine bir U dönüş yapabilir miyim? Yapamadım. Polis mi değil. Ters yoldan gideceğim. Zorlaş. Ama dışarıdan ses geliyor mu araba? Gecenin bu saatinde video çekiyorum ya. Gece saat iki. Saat ikide dışarıda mı olur? Bu kadar. Ya zor değil ya. Bu kadar ya. İnsan sinirlenince böyle oynar. Böyle değil. Yani böyle oynayacağım ya. Bu kadar biter. Biter arkadaşlar bu oyun ya. Biter. Yani böyle oynayacaksın, böyle kazanacaksın. Tamam hadi ölürsen video biter. Kazandım. Kazandım da çok para geldi. Ve kazandım. Ben bu oyunu kazanırım dedim. Yeni araba alamıyor muyum? Bilenler yazsın. Bu doldu. Anlamadım oyunu. Ay yes, ben bu oda istiyorum her zaman. Alıştım artık. Uf. Uyanacağım. Hadi diğer ekibi yeneceğim. Şimdi zaten. Kolay yani. Tamam geçerim. Rahat geçerim. Ya bak hızlı hızlı başla hızlı. üç iki bir sayma, üç iki bir sayma ya. Arkadaşların canları sıkılıyor. Bu oyun çarpma oyunu. Başta öyle koyacağım. Çarpışan arabaya. Çarpışan. Hadi gelin. Gelin. Çocuklarında yani beş kez ben oynadım. Yüklüydü yani, ben çok oynamıyorum. Bu.
Şöyle. Ya tam da parka gelmiştim. Bu oyun reklamla kaplandı. Yapacağım hadi. İzleyin. Görüntümüzü açamadık. Heh, açtık. Tamam hadi. Hayır hayır. Tamam güzel. Arka planı beğendiniz mi? Bence güzel arka planda. Tamam. Şimdi burada görüntümü kapatayım yoksa yapamam. Geri açarım. Tamam arkadaşlar. Yani öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Biz yemek yiyeceğiz. Geceden çok açıktık, o yüzden yemek yiyeceğiz. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Mutlu kalın arkadaşlar. Durun görüntümü açayım da videoyu öyle bitireyim. Görüntümü açmadan video bitmez. Hoşça kalın. Şöyle görüntümü büyüteyim. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Seviliyorsunuz.